Komünizmin topluma indirdiği bir diğer büyük darbe ise bilim alanında oldu. Stalin döneminde ülkedeki tüm bilim adamları diyalektik materyalizme bağlılık yeminleri imzalamaya zorlandılar. Yapılan tüm bilimsel araştırmalar materyalist dogmaya göre çarpıtıldı. Stalin'in ısrarla savunduğu dogmaların arasında evrim teorisinin özel bir yeri vardı. Sovyet diktatörünün bu teoriye olan bağlılığı ise genç yaşlarına kadar uzanıyordu. Stalin dindar bir ailede yetişmiş, sonra da kilise okulunda din eğitimi görmüştü. Ancak tam rahip olmaya hazırlanırken Darwin'in Türlerin Kökeni adlı kitabının bir özetini okudu ve bir anda hayatı değişti. Stalin, Darwinizmin yüzeysel iddialarına kolayca kanmış ve bir ateist olmuştu. Bu cehalet içinde Bolşevik kadrolara katılmakta gecikmedi. İşte yıllar sonra iktidara geldiğinde de Stalin'in en büyük ilham kaynağı yine evrim teorisi oldu. Sovyet eğitim kurumlarında bu teorinin öğretilmesi için özel çaba harcadı. Bundaki amacı şöyle açıklıyordu. Genç nesillerin zihninden yaratılış düşüncesini silmek için onlara Darwin'in teorisini öğretmeliyiz. Stalin'in evrim teorisine olan dogmatik bağlılığının en çarpıcı göstergesi ise ünlü Lysenko olayıydı. Trofim Lysenko, bin dokuz yüz otuzlarda ortaya çıkan genç bir tarım uzmanıydı ve ilginç bir fikri vardı. Bilim dünyasında yirminci yüzyılın başından beri kabul gören Mendel genetiğini kabul etmiyor, bunun yerine Darwin'in öncüsü olan Lamarck tarafından ortaya atılan canlılar çevrelerine göre evrimleşirler teorisini savunuyordu.
Stalin, Lysenko'nun bu hurafesini benimsedi ve onu bir anda Lenin Tarım Bilimleri Akademisi'nin başkanı yaptı. İlerleyen yıllarda Lysenko'nun evrim teorisine göre bir tarım programı hazırlandı ve parti görevlileri tarafından köylülere zorla uygulatıldı. Örneğin Lysenko, ekilecek tohumların eğer uzun süre soğuk suda bekletilirlerse soğuk hava şartlarına göre evrimleşeceklerini ileri sürmüştü. Bunu denemek için tonlarca tohum soğuk suda bekletildikten sonra Sibirya steplerine ekildi. Tabii ki hepsi ziyan oldu. Sovyet tarımı Lysenko'nun teorisi yüzünden onlarca yıl geriye gitti. Ama Stalin ölümüne dek Lysenko'yu savunmaya devam edecekti. Lysenko'nun evrim teorisine o denli bağlanmıştı ki bu teoriyi kabul etmeyen bilim adamlarını öldürtmekten çekinmedi. Bunlardan biri dünyaca ünlü Rus genetikçi Nikolay Ivanovich Vavilov'tu. Vavilov, Stalin'in emriyle bir gece aniden tutuklandı. Bir suçlu gibi fotoğrafı çekildi ve Sovyet tarımını sabote etmek için planlar yapmak suçlamasıyla çalışma kamplarına gönderildi. bin dokuz yüz kırk üç yılında da bu kampların birinde öldü. Mendel genetiğini savunan Muralov, Mester veya Levin gibi diğer bazı Rus bilim adamları da bir gece evlerine sessizce giren gizli polis elemanları tarafından tutuklandılar. Çoğu idam edilecekti. Materyalist felsefe ve komünist ideoloji uğruna tüm bu vahşetleri gerçekleştiren Stalin bin dokuz yüz elli üç yılında öldü. bin dokuz yüz doksan birde açıklanan bir K G B raporuna göre rejimi sırasında tam kırk iki milyon insanı öldürtmüştü.
Stalin'in soğuk ve kibirli yüzü komünizmin karanlık dünyasını yansıtıyordu. Allah bu gibi zalim yöneticilerin durumunu Kur'an'da şöyle anlatmaktadır. O, iş başına geçti mi, yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya, ekini ve nesli helak etmeye çaba harcar. Allah'sa bozgunculuğu sevmez. Ona Allah'tan kork denildiğinde büyüklük gururu onu günaha sürükler, kuşatır. Böylesine cehennem yeter. Ne kötü bir yataktır o.